Arkadaşlar bugün sizlerle kedime arkadaşlar kutudan bir yatak yapmayı düşünüyordum. Ve arkadaşlar yapacağım. Bugün arkadaşlar sizlerle geceye bir kıyafet yapacağım. Kıyafet demişim. Yatak yapacağız dediğim gibi. Bu çok eski bir kutu arkadaşlar. Eski dediğim böyle bozulmuş bir kutu. Şekli şemali bozulmuş bir kutu. Şimdi malzemeleri göstereceğim arkadaşlar. Bir tane kutu var. Bunun içinde iki tane bu şekilde kartonlar var. Mukavva gibi. Bunu şimdi kenara çekeceğim. Sonra burada kağıtlarımız var. A4 kağıtları. Burada bu şekilde duvar bantı var. Böyle bu iyi yapıştırıyor diye bunu kullanıyorum. Sonra burada akrilik boyalarımız var. Burada arkadaşlar 3 tanesi eksik. Yok, 4 tanesi eksik. Bir tanesi bitti arkadaşlar. O da beyazdı. Bu akrilik boyalar benim değil. Beyra ablam 3 tane rengini aldı. Onu kullanacak. Ben de ondan izin alarak bunları kullanacağım. Gecenin yapacağım yatağa başka bir yerlerini boyarım belki diye. Bunları kullanacağım. Ve arkadaşlar bir saniye şöyle döndü. Bu iki fırçayı da kullanacağım. Sonra ne olur ne olmaz diye yanımda lastik bulunduracağım. Bu şekilde. Ve makas, kalemliğim var, bant var ve delgeç var. Burada bu şekilde. Bunları yaparken arkadaşlar ben altına gazete sermek istiyorum. Çünkü herhangi bir akrilik boya aktığı zaman her an masaya bulaşabilir. Ve arkadaşlar ben akrilik boyayla şuradan göstereyim. Bazı minişlerimi boyadım. Bunlardan tanıtımını çekeceğim. Tabii bu videodan sonra çekeceğim. Neyse başa girmek 2 dakika sürdü. Şimdi ben bunun altına gazete koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altına gazeteyi serdim. Bu şekilde. Ve arkadaşlar ben unutmuşum. Ben bu şekilde bir örtü kullanacağım. İçi yumuşak olması için. Ve şimdi arkadaşlar gereksiz malzemeleri kenara çekip yapacağım işlemi yapmak için o eşyayı ortada koyacağım. Ve ben onları çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce bantlamayla başlayacağım. Şunu şöyle. Bu arkadaşlar burasını ilk önce güzelce bantlayacağım. Şurasını falan hep sağlamlaştıracağım. Şu an iyice kötü yaptım, neyse. Şimdi bunu bu şekilde getirip böyle yapıp burasını hep falan bantlayacağım. Hangi bantla bantlayacağım? Ben bu bantla bantlamayı düşünüyorum. Çünkü bu çok güzel bantlıyor. Bir saniye arkadaşlar.
Aydınlansın diye ışığı açtım. Buradan bandımızı açıyoruz. Çok yapışkan arkadaşlar. Şimdilik. Ay ters yapıştırdık ama neyse. Bu normalde kartonları yapıştıracağını fazla düşünmüyorum. Ama yine de yapıştırıyoruz. Yüzüm gözüktüyse normaldir arkadaşlar. Burada kötü duracaksa dursun artık. Ne yapalım, buraları boyarız. Şuradan şekilde. Arkadaşlar bazı sesler için özür dilerim. Aşağıda başkan konuşuyor. Şimdi arkadaşlar bunun daha sağlam olması için burasını da güzelce bantlayacağız. Ve arkadaşlar 10 abonemiz vardı. Bir tanesi abonelikten çıkmış. Artık ondan nefret ediyorum. Şu kadar keseyim. Yani nefret etmiyorum da yani hesabıma girince gördüm. Ben neredeyse her gün hesabıma giriyorum. Arkadaşlar neden fazla video çekemiyorum? Nedeni dersler artık değil. Hatta çarşamba günü geziye gideceğiz. Geziye giderken video çekme izni verirlerse çekeceğim. Bunu bu şekilde bantladım. İzin verirlerse çekeceğim. Bunun nedeni arkadaşlar ne video çekeceğimi bilmiyorum. Şu kapıda duruyor. Ne video çekeceğimi bilmiyorum. Siz yorum da yazmıyorsunuz. Bu yüzden ben de ne yapacağımı şaşırıyorum ve video çekemiyorum. Bu da bu ayakkabı kutusuymuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunun içini bantlamayı istiyorum. Şu tarafını falan. Ben içini de bantlayacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar bunun içini bantladım. Fazla bantlamadım. Şurasına çok önem verdim. Buralarını bantladım. Şimdi buralarını da bantlayacağım. Şu köşelerini de bantlayacağım. Sonuçta arkadaşlar oraya örtü falan gelecek ve akrilik boyaları falan sanırım gerek duymayacağız. Kağıtlara ya da başka şeylere gerek duyacağınızı düşünmüyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar kenarlarını bantlayacağız. Sonra örtüyü koyacağız ve bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar ben bunu boyadım. Boyadım neyse. Bantladım. Bunun için arkadaşlar direkt örtüyü koymayacağım. Buna ben kağıtla kaplayacağım. Bu şekilde kağıtla kaplayacağım. Ve arkadaşlar tabii buna küçük geldi. Şöyle tuttuk. Ya işte böyle kağıtla kaplayacağım. Sonra arkadaşlar tabii tırnağım akrilik boyalı.
Neyse. Kaplayacağım bunu böyle ve örtüyü tamamen içine yerleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi örtüyü içine yerleştirince nasıl olacak bilmiyorum. Onu şimdi küçülteceğim. Bir saniye. Hemen küçülteyim. Ve arkadaşlar bu sefer kumaş gibi şeylerle uğraşmıyorum. Çünkü uğraştığımda kendin yap videosunda, ilk videomda, yani kendin yap ilk videosunda şey olduğunda arkadaşlar ben fazla zorlanmıştım. Ama yapmıştım. Şimdi bunu bu şekilde koymak istiyorum. Bakalım ne olacak? Nasıl bir şekil alacak? Tamam. Şimdilik koyduk bunu. Şuralarını da şöyle yapalım. Bir saniye. Tam uyduramadım şu an. Birazcık daha uzaltalım. Uzatalım, uzatalım. Uzatalım. Şöyle yapalım. Tamam, koyduk. Şimdi buralarından çıktığı için arkadaşlar ben bunları kağıtlara, A4 kağıtlarına yapıştıracağım bu 4 diyemedim, 4 tarafına. Sonra onları guaj boyayla, ay guaj demişim. Akrilik boyayla boyayacağım. Burada şarjım bitiyor. Boyayacağım ve size göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Belki de düz kalacak, bilmiyorum. Ve ben bunları yapıp işleyip geleyim. Çünkü video çok uzayacak. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala da abone olmayanlar abone olabilir. Hemen 2, 3, 5 saniyenizi ayırıp benim için lütfen videoyu beğenip ve abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar ne yapmak istediğimi yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ben video çekmek için bulamadığım için size soruyorum ve hiç kimse şey falan yorum yazmıyor. Ben de bu videoda demek istedim. Lütfen yazın arkadaşlar, bu videoyu izleyen kişiler. Her gün sayfama giriyorum, ona göre yazabilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar boyadım. Şurada renklerim duruyor. Mavi, yani koyu mavi. Kırmızımsı şu ton. Bir saniye göstereyim. Sonra kahverengi kullandım. Siyahı kullandım. Ve bu toprak sarısını kullandım. Bu 5 rengi kullandım. Ve ortaya bunlar çıktı. Şu göstereceğim. Oraya açıyor musun? Bu renk çıktı. Bunlar kuruyunca arkadaşlar ben de bu örtüyü koyacağım. O şeyi. Bunlar kuruduktan sonra örtüyü koyacağım. Ve videoyu bitireceğim ama arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi işte. Görüşmek üzere. Bay bay.